Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, dalgalara devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle beraber su dalgalarını göreceğiz. Bakalım neler çıkacak karşımıza, başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, su dalgalarını aslında e, bizim su dalgalarını işlememizin sebebi, yani su dalgalarının yapılmasının sebebi aslında ışığın e, doğasını, yani dalga doğasını anlayabilmek içindir. E, daha doğrusu ışığın e, dalga yapısını anlayabilmek için tasarlanan deneylerdir su dalgaları. Şimdi nasıl oluyor? Mesela burada biz su dalgası oluşturduğumuz zaman burada tepe noktası, çukur noktası şeklinde dalgalar oluşacak. İşte bu ışıkta tepe noktası aydınlık noktaları, çukur noktası ise karanlık noktaları gösteren e, noktalardır. Yine aynı şekilde ardışık iki tepe arası ya da ardışık iki çukur arası bize neyi veriyordu? Lambda dalga boyunu veriyordu. Şimdi deneyin yapıldığı ortama biz e, dalga leğeni diyoruz. Biz bu leğene e, eğer e, su damlatırsak, yani e, sabit frekansta ya da periyotta su damlatırsak bu durumda dairesel dalgalar oluşacaktır. Şekildeki gibi. E, burada e, şurada kesikli olanlar çukur noktası, düz olanlar ise tepe noktasını gösteriyor. Ardışık iki tepe ya da ardışık iki çukur arası bize yine neyi verecektir? Şekildeki gibi dalga boyunu verecektir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus, yay, bakın dalganın yayılma yönü şekildeki gibidir. Yayılma yönü daima yüzeye ne kadarlık bir açı yapıyor? Daima yüzeye doksan derecelik bir açı yapıyor. Yani daima yüzeye dik olacak şekilde yayılır. Eğer biz dalga leğenine bir cetvel bir cetvel şu şekildeki gibi bakın şöyle yaparsak, yani batırıp çıkarırsak bu durumda da doğrusal dalgalar olacaktır. Yine şekildeki gibi. Yine bu, bu noktalar tepe noktası, kesikli olanlar ise bize çukur noktasını verecektir. Ardışık iki tepe arası ya da ardışık iki çukur arası bize neyi verecektir? Lambda dalga boyunu verecektir arkadaşlar. Evet. Şimdi su dalgalarında yansıma olayı nasıl oluyor? Yani burada yay dalgalarındaki yansıma gibi, e, yay dalgalarında nasıl yansıma varsa, ses dalgalarında nasıl yansıma varsa su dalgalarında da yansıma var. Biz bu yansımayı üç şekilde göreceğiz. Birinci durum, eğer engelimiz bizim düz ise. Şimdi düz engele şekildeki gibi iki tane e, atma, yani dalga gönderelim. K L ve M N. Bunlar engele çarptıktan sonra ne yapacaklar? Geri gelecekler. Peki nasıl olacaklar? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, önde olan yine önde olacaktır. Şimdi engele gelsin ve çarpsın. Çarptığı andaki e, durumu çizeceğim ben. Önde olan arkadaş yine ne olacaktır? Yine önde olacaktır. Yani burada dikkat edersek bakın K L öndeydi. Dönüşte de yine K L atması nerede olacaktır? Önde olacaktır. M N arkadaydı. Bakın gelirken M N arkada. Dönüşte de, yani yansıdıktan sonra da M N nerede olacaktır arkadaşlar? Arkada olacaktır. Yani buna dikkat edeceğiz. Önde olan yine dönüşte de yansıdıktan sonra da önde olacaktır. Şimdi eğer bizim E, engelimiz düz, yani düz engel ama bu sefer dalgalar parabolikse ne yapacağız? Yani Düz dalga değil de parabolik dalga gelirse ne diyeceğiz? Yani dairesel dalga gelirse ne yapacağız? Burada yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Burada O noktasını hemen simetrini alacaksınız. Bakın aldınız. İşte burada buralarda bir yerde mesela simetri. Düz aynadaki simetri gibi. Sonra buradan da ne yapacaksınız? Şöyle ışınlar çizeceksiniz. Yani burada doğrular şöyle çizeceksiniz. Buradaki doğruları çizdikten sonra gerisi kolay. Ben burada şuradan göstermek istiyorum. Mesela yansıttıktan sonra bu O noktası simetri burası ya. Bunun şurası olduğunu O üssü diyelim. Ondan sonra bakın şuradan şöyle yaptık. Şöyle doğrularımızı çizdik. Evet. Bundan sonra işte çarptıktan sonra ne yapacak? Çarptıktan sonra tekrar e, geri gelecek. Peki nasıl olacaktı? Nasıl olacaktı? Önde olan yine önde olacaktı. Yani şu şekilde K L öndeydi. Bakın burada K L. Yine dönüşte de K ile L yine ne olacaktır? Önde olacak şekilde gelecek. Bakın. Aynı şekilde M N buradaydı. Yine Yine arkadaşlar bakın M N M N şekildeki gibi olacak. Evet. Burası neydi? Şu nokta N olduğu için burası N. Burası da M olacak. Bakın neden hocam şöyle tekrar böyle oldu? Yani şu şekilde çarptı ama böyle döndü. Bakın O noktasının simetri O üssü ya. Sanki bu dalgalar O üssünden çıkıyormuş gibi yapacağız yani. Bu kadar basit. Şimdi engelimiz şekilde düz e, iken durum böyle. Peki engelimiz düz değil de belli bir açıyla geliyorsa nasıl oluyor? Tıpkı ışıktaki gibi yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Hemen burada bakın şöyle ışını ne yaptım? Burada sanki ışın gönderdim. Burada ne çizeceğim? Bir normal çizeceğim. Normal daima yüzeye nasıl çizilir? Normal daima yüzeye dik çizilir. Bakın burada normalimi şekildeki gibi hemen ne yaptım? Şöyle çizdim. Evet, bu doksan derecelik açı. Bu bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Normalimiz oldu. Evet, burada sonuçta belli bir açıyla normalle bir alfa açısı yapacak şekilde geldi mi? Geldi. Yine aynı şekilde normalle alfa açısı yapacak şekilde de ne yapacak? Gidecek. Bakın gördüğünüz gibi yani çok gayet basit oldu. Burası alfa ise burası da ne olacaktır? Alfa olacak şekilde gidecek. Bir tanesini yansıttıktan sonra geri kalan kısım aynı şekilde gelecek. Bakın mesela K'yı yansıtayım. O K geldi. Bu buna bakın bu gidişte paralelse K da buna paralel olacak. Bakın şurası O noktası değil miydi? Evet. Şurası ne noktası oldu? K noktası oldu. Şimdi aynı şekilde L'yi de götüreceğim. Gelirken birbirine paralel, yansırken yine birbirine ne olacaklar? Paralel olacaklar. İşte bu da bizim L'miz oldu arkadaşlar. Şimdi üçünü ne yapıyorum? Birleştiriyorum ve işte şekildeki gibi bakın. İşte düz engele tamamen çarpıp yansıttıktan sonraki görünüm şekildeki gibi olacak. Evet, açıyla da yansıma bu şekilde oluyor. Devam edelim. Devam edelim bakalım. Şimdi ikinci durum, eğer engelimiz düz değil de çukur bir engelse bu durumda nasıl olacak? Şimdi sevgili arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Hani ışık olayını bir önce inceleyelim. Çukur ayna paralel gelen ışınlar yansıdıktan sonra nereden geçiyordu? Odaktan geçiyordu. O zaman hemen bakın asal eksene paralel gelen ışın yansıdıktan sonra hop odaktan geçti. Aynı şekilde paralel gelen asal eksene paralel gelen ışın yansıdıktan sonra ne yaptı? Odaktan geçecek şekilde E, yansıyıp gidiyor. Şimdi burada aynı şey burada da, yani çukur engelde de e, söz konusu. E, biz çukur engele iki tane şekildeki gibi atma, yani dalga gönderiyoruz. Bu durumda ne yapacağız bakın. Bu durumda sanki bunun ucunda ışık varmış gibi, yani ışın gönderiyorum. Bakın bu ışın asal eksene paralel gelince bunlar nereden geçecekti? Hani hatırlayalım. Asal eksene paralel gelince bunlar odaktan geçecek şekilde hop şöyle çizdim. İşte odaktan geçecek şekilde yansıdı. Bakın burası onun odağı oldu. Ben burada ayrıca çizeceğim. Şimdi bu ne demek? Bakın bu şu demek. E, buradaki dalgalar gelip çarptıktan sonra dönecekler ve tam odağa geldiğinde nokta haline alacaklar. Sonra tekrar ne yapacaklar? Tekrar diğer taraftan devam edecekler. Peki nasıl olacak bu olay? Hemen çiziyorum ben. Hani paralel gelen ışınlar nereden geçiyordu? Bakın odaktan. Şunu çiziyorum. Bakın şu doğruyu ve şu doğruyu ne yapıyorum? Çiziyorum. Paralel geldi, böyle gitti. Buradan paralel geldi, böyle yansıdı. Şimdi nasıl çizeceğim? Bakın şekildeki gibi hop şöyle gelecekler. Bunlar bu şekilde gelecekler. Yani burada sanki nokta haline alacaklar. Diğer taraftan da bakın şu şekilde dağılacaklar. Çizime dikkat ediyoruz. Neden çizime dikkat ediyoruz? Sanki buna bakın, bunları birleştirdiğinizde bir daire yapması lazım. Yani sanki F'ten çıkıyormuş gibi arkadaşlar. Bu taraftan da yayılırken böyle gidiyor. Şimdi noktaları çizelim. Ee, kim neydi kural? Önde olan yine önde olacaktı arkadaşlar. Bakın önde olan kim? K. O zaman burası K olacaktır. Şurası M olacak. Burası bakın K'nin hemen ucunda L vardı. Burası da N olacak. Bakın bunlar nereye doğru geliyor? Yayılma şu şekilde olacak. Odağa doğru olacak. Sonra tekrar ne yapacak? Bakın K buraya geldi. Şurası K olacak artık. Şurası K. Ee, şurası işte M oldu. Pardon, şurası L oldu. Ondan sonra burası ne oldu arkadaşlar? Şurası N. Şurası da M oldu. Şimdi M buradayken bakın buraya geliyor. N buradayken buraya geliyor. Yani bu tarafa F'in sağ tarafına geçince, odan sağ tarafına geçince harfler yukarı, yani aşağı olanlar yukarı, yukarıda olanlar aşağı gelecek şekilde yansıyorlar arkadaşlar. Evet. Yani buradaki olay tıpkı ışıktaki gibidir arkadaşlar. Başka da bir numaramız yok. Şimdi devam edelim. Şimdi mesela ben odaktan ışın gönderiyorsam, odaktan gelen ışın asal eksene nasıl gidiyordu? Paralel. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel gidiyor. E şimdi aynı şekilde bakın aynı şekilde su dalgalarında yapalım. Odaktan eğer biz dalga gönderiyorsak o zaman nasıl olacak? Sanki burada ışın geliyormuş gibi. Bakın bu ışın nesini uzat çiziyoruz, uzantısını. E, odaktan gelen nasıl gidiyordu? Paralel gidiyordu. İşte bu buradaki dalgalar yansıdıktan sonra şekildeki görünümü alacaklar. Bakın şekildeki görünümü alacaklar. Ama dikkat etmemiz gereken şey şu. Önde olan yine önde olacaktı. Kim önde? K. Bakın K buradan geldi. Hop şura. İşte şurası K olacak arkadaşlar. Ee, evet şurası ne olacak? L olacak. Şurası K'nın hemen arkasında M vardı. Şurası da N olacak. İşte bizim dalgamızın yayılması şekildeki gibi olacak. İşte bunlar da yayılma doğrultusu. Yayılma daima yüzeye nedir arkadaşlar? Daima diktir. Yani buradaki açıların tamamı daima kaç derecedir? doksan derecedir. Odaktan gelen paralel gidiyor gidiyordu ışıkta. O zaman odaktan dalga gönderirsem şekildeki gibi nasıl gidecek? Doğrusal yayılmış olacak. Evet, gayet güzel. Devam edelim.
Şimdi merkezden ışın gönderirsek ne olur arkadaşlar? Eğer biz merkezden ışık gönderiyorsak ne olacak? Şimdi merkezden ışık gönderirsek, hani merkez normal kabul ediliyordu <clears throat> ayna sistemlerinde. O zaman merkezden gelen ışın tekrar hop kendi üzerine ne yapacak? Geri yansıyıp gidecek. Tamam. Merkezden gelen ışın hop kendi üzerine geri yansıyacak. İşte e, çukur engele gelen dalga da tıpkı bunu gibi davranacak. Peki nasıl davranacak? İşte merkezden gelen dalga sanki önce nereye gelecek? Önce merkeze gelecek, nokta halini alacak. Sonra diğer tarafta ne yapacak? Gidecek. O zaman ben hemen şöyle çizecek, çizeyim. Şu taraftan çiziyorum. Merkezden gelen, bakın şöyle. Burası yine aynı şekilde böyle. Merkezden gelen tekrar merkezden yansıyordu. Merkeze gelen tekrar merkezden gelen tekrar merkezden yansıyordu. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Bizim dalgamız, bizim dalgamız engele çarptıktan sonra merkezden gelen, bakın merkezden gelen dalga engele çarptıktan sonra tekrar merkeze gelecek, nokta halini alacak ve diğer taraftan yoluna ne yapacak? Yoluna devam edecek. Yani hemen çizimi gösteriyorum. Bakın böyle gelecek. Burada nokta halini alması için böyle gelecek. Küçülerek gelecek. Ve diğer taraftan bakın şu şekildeki gibi yoluna devam edecek. Ama dikkat etmem gereken şey ne? Önde olan yine öndeydi. Burada kim önde? K. O zaman burası ne olacak? K olacak arkadaşlar. Şurası ne olacak? L. Arkasında kim var? M var. Burada da kim olacak? N. Bakın bunlar nereye doğru geliyorlar? Merkeze doğru. Hemen çiziyorum. Bakın okla gösteriyorum. Merkeze gelecekler, nokta haline alacaklar. Sonra tekrar şekildeki gibi şekildeki gibi bakın yayılmış olacaklar. Yayılıp gidecekler. Peki ne olacak burada? Önde olan yine önde olacaktı. Bakın burası K'ydı. Şurası yine ne olacaktır? K. Burası L. Şurası ne olacak arkadaşlar? K'nın bakın M buraya geliyor. Burası M ve şurası da N olacak. Yani N şuraya gelmiş oldu. M de buraya gelmiş oldu. Ve yine aynı şekilde şekli, şekle dikkat edeceğiz. Şekli bozmayacağız. Sanki dalgalar arkadaşlar biz kalemi M'ye batırıp çıkarıyormuşuz gibi. Yani bunları birleştirdiğiniz zaman bir ne olmak zorunda? Bir daire olmak zorunda. Evet, gayet güzel. Şimdi bir diğer durum, bir diğer duruma daha bakalım. Ee, peki çukur aynada üç F'ten gelen bir ışın nasıl yansıyordu arkadaşlar? üç F'ten gelen bir ışın üç F'ten gelen bir ışık bir buçuk F'ten geçecek şekilde yansıyordu. Yani şöyle bakın pembeyle geldi hop işte bir buçuk buralarda bir yerde geldi. üç F'ten geldi hop şurada. E işte burada burası ne oldu arkadaşlar? Şurası bir buçuk F oldu. bir buçuk F oldu. üç F'ten gelen bir buçuk F'ten. Yani kısacası kural şu: merkezin dışından gelen bir ışın merkeze odak arasında geçecek şekilde yansıyor. O zaman biz ne yapacağız? Ee, biz eğer dalgamızı üç F'ten gönderirsek önce bunlar bir buçuk F'e gelecekler. bir buçuk F'te nokta haline alıp sonra gidecekler. Tıpkı merkezdeki olay gibi. O zaman hemen ben çizecek olursam bakın bunun şöyle hani bir buçuk F'ten geçiyor ya ışınlar. Evet, şurada da şöyle çizeyim. Bakın şunları çizdim. Şu yeşilleri burada çizdim bir daha. O zaman ne olacak bakın. Şöyle hemen çiziyorum. Engele çarptı. üç F'ten gönderiyorum. Engele çarptı. Bunlar bir buçuk F'ten F'e gelecek. bir buçuk F'te nokta haline aldıktan sonra diğer taraftan yollarına ne yapacaklar? Devam edecekler. Peki kural yine ne? Kural yine şu. Önde olan yine ne olacak arkadaşlar? Önde olan yine önde olacaktır. Yani burası K, burası L, şurası M ve burası da N olacak. Bakın bunlar bir buçuk F'e geliyor. Yayılma yönünde şekildeki gibi gösterelim. bir buçuk F'te nokta haline alacaklar. Sonra şekildeki gibi ne yapacaklar? Tekrar yayılıp yollarına devam edecekler. Burada yine kural şu. K buradaydı. K öne geldi arkadaşlar. M onun arkasında. Bakın L buradaydı. N de onun arkasında oldu. İşte gösterimi doğru çizmek lazım arkadaşlar. Şimdi bazen sorularda mesela hangisi doğrudur derler. K L'yi arkada, M N'yi önde çizerler. Ona dikkat edeceğiz. Evet, çukur engelde de yansıma bu şekilde. Işığı hatırlayacağım. Işıktaki olay neyse buradaki olay da odur arkadaşlar. O yüzden ben zaten önce ışığı verdim. Sonra ne yaptık arkadaşlar? Engeldeki durumu gösterdik. Şimdi gelelim tümsek engelde ne oluyor? Yine aynı şekilde tümsek aynada ışın nasıl oluyordu onu görelim. Sonra tümsek engelde atma nasıl yansıyacak, dalga nasıl yansıyacak onu göreceğiz. Şimdi asal eksen odak, odak noktası F olan bir tümsek ayna. Tümsek ayna biliyorsunuz odak aynanın arkasındadır. Asal eksene paralel gelen ışın, bu bizim asal eksenimiz. Paralel gelen ışın nasıl yansıyordu? Uzantısı odaktan geçecek şekilde. Bakın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyordu. O zaman ben ne yapacağım? Ee, şekildeki gibi bakın doğrusal dalga gönderirsem, bu iki çizgi arasında doğrusal dalga gönderirsem bunlar sanki odaktan nokta haline alıp tekrar bakın bu şekilde gidiyor ya, bu şekilde yansıyacaklar. Nasıl olacak? Bakın şöyle hemen uçlarına ışın gönderiyorsunuz ve yansıtıyorsunuz. Uçlarına ışın gönderiyorsunuz ve yansıtıyorsunuz. Bakın bu yansıyan ışınlar şurada nokta haline alacak yani odakta. Sanki dalgalar buradan çıkıyormuş gibi bakın. Bu iki dağılan yansıyan ışın arasına geçecek gibi. Yani hemen ne yapıyorum? Bakın hop şöyle çizdiniz ya, odaktan geç, odaktan şöyle. Bunu da şöyle çizelim. Hani paralel gelen odaktan yansımıştı. Bunlar da paralel geliyor. O zaman nasıl olacak? Bakın nasıl olacak? Hemen çizelim. Çizelim. Bu iki yansıyan iki ışın arasından geçecek şekilde. Bakın hop böyle, hop şöyle. Bakın şu şekilde yansımış olacak. Evet. Yine kural ne? Önde olan yine önde olacaktı arkadaşlar. Bakın burada K önde. Hop K yine öne geçecek. K bu tarafta. L bu tarafta. M K'nın arkasında arkadaşlar. N de L'nin arkasında. İşte bu şekilde olacak. Evet, gayet basit. Yine bir diğer duruma bakalım. Tümsek engelde. Şimdi tümsek engele bakmadan önce e, yine neye bakalım? Yine e, tümsek aynada. Bakın bu sefer siz F kadar, bakın F kadar uzaklıktır. E, tümsek aynanın odağı arkadadır. Bu, buradaki F odak değildir. Buradaki F odak kadar uzaklıktır. Onu da hatırlatmış olalım. Odak kadar uzaklıktan gelen ışın nasıl yansıyacak arkadaşlar? Uzantısı F bölü iki. Yani F'e F bölü iki kuralı arkadaşlar. Bunları tabii ki Bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde bakın bunların uzantısı F bölü ikiden geçecek şekilde ne yapacak? Yansıyacaklar. Şimdi dal, şimdi biz dalgayı F kadar uzaklıkta gönderirsek, yani dalgayı şurada gönderirsek sanki bunlar F bölü ikide toplanıp sonra tekrar ne yapacaklar? Dağılacaklar arkadaşlar. Peki şimdi yukarı tekrar gidiyorum. Hocam gösterimi niye böyle yaptınız da hani şu şekilde yapmadınız? Yani şöyle yapmadınız. Arkadaşlar bunlar sanki F'ten çıkıyormuş gibi bakın. Yani bunları şöyle tamamladığınızda F'in etrafında dairesel bir çizgi olacak şekilde. Aynı şey burada da olacak. Ben F kadar uzaklıkta dalga gönderdiğimde burası F bölü iki ya hani bunlar F bölü ikiden çıkıyormuş gibi olacak. O zaman görünüm nasıl olacak? Bakın hop şöyle yaptığımız zaman bunlar sanki F, F bölü ikiden çıkıyormuş gibi olacak. Hemen çizelim nasıl olacak? Şöyle ve şöyle arkadaşlar. Evet, bunlar da yayılma doğrultusu. Bunu da çizelim, yayılma doğrultusu. Peki dikkat edelim. Önde olan yine ne olacaktı? Yine önde olacaktı. Bakın K öndeydi. Buradan giderken yine önde olacak. O zaman burası K, burası L, şurası M ve burası da N olacak. Dikkat edelim. Sanki dalgalar F bölü ikiden çıkıyormuş gibi. Yani bunları tamamladığınız zaman bakın bir ne olmak zorunda? Bir F bölü ikiyi merkez alan dairesel doğrultusu, dairesel dalgalar oluşuyormuş gibi olmak zorunda. Yani çizim bu şekilde olacak. Sakın ha böyle bir şey, bakın böyle bir şey olmayacak. Ona dikkat edelim. Evet, gayet güzel. Peki biz şimdi ne yaptık arkadaşlar? Yansıma olayını gördükten sonra bir iki örnekle olayı daha iyi anlamaya çalışalım. Şekildeki doğrusal dalganın engelden yansıdıktan sonraki görünümünü soruyorlar. Bakın ışıktaki olay neyse aslında buradaki olay da e, o olacaktı. Ben ne yapıyordum hani ışıkta ışık gönderdiğim zaman yani kendimize bir ne çiziyorduk? Hayali normal çiziyorduk. Normal daima yüzey nasıl çizilirdi? E, doksan çizilirdi. Şimdi burası kırk derece. O zaman burası kaç derece olacak? elli derece olacak. Şimdi yeşille geldi. Hemen yeşille tekrar çizeyim ben. Bakın burası geldi. Hop normalle aynı açı yapacak şekilde hop gitti mi? Gitti. İşte burası elli derece ise burası ne olacaktı? Yine elli derece olacaktı. Hatta şurası da kaç derece olacak? Yine kırk derece olacak. Kimi getirdim ben buraya? O noktasını buraya getirdim. Burası O. Tamam. Şimdi bir tanesini çizdiniz mi? Diğeri de aynı şekilde. Bakın bu para bu şöyle geldi mi? L de buna paralel gelecek. Bakın hop. Bakın buna paralel geldi. Şimdi yansırken de buna paralel yansıyacak. İşte bakınız bu. Burası L noktası oldu. Şimdi K'yı da götürelim. Bakın gelirken bunlara paralel gelecek. Yansırken yansıyan O ve L'ye paralel olacak şekilde. Yani bir tanesini çizmeniz yeterli. İşte burası da K olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi birleştiriniz. İşte bu kadar. Burası ne oldu? Bakın yayılma doğrultusu bu tarafa doğru oldu. Daima yayılma doğrultusu yüzey nedir? Diktir. Mesela bazen buradaki açıyı sorarlar bize. Bakın şöyle çiziyorum.
Şuradaki şunu birleştirdim. Mesela bazen bize şu açıyı sorarlar. İşte alfa kaç derecedir diye sorarlar. Biz de hemen ne yapacağız? Çok basit. Burası kırk derece ise bunlar hepsi paralel olduğu için burası kaç derecedir arkadaşlar? kırk derece. E, yayılma daima yüzeye nedir? Daima yüzeye doksan derecedir. O zaman buradaki alfanız kaç derece çıkmış oluyor? Alfamız elli derece çıkmış oluyor. Bu kadar basit. Yani devam edelim. Şimdi ha, gelelim iki tane engel olursa ne oluyor? Arkadaşlar iki tane engel olursa olay yine aynı şekilde değişen bir şey olmuyor. Peki nasıl olacak? Hemen bakalım. Burada şöyle yapacaksınız. Bakın bu arkadaşı getirin. O'yu getirdiniz. Tamam, şöyle getirdiniz ve şöyle hemen yansıtın. Hiç çekinmeden yansıtın. Önce yansıtın, sonra açıları yerleştirin. Bu bakın bu böyle geldi ya. L de buna paralel gelecek. L de buna paralel gelecek. Ve giderken bakın buna paralel, şuna paralel, şöyle paralel çiziyorum. Evet, buna paralel. Şimdi yansırken buna paralel gidecek. Hop, işte bu. Evet, tam paralel olacak. Burası bu kimdi bu? Bu L idi arkadaşlar. Şu kimdi? Bu O idi. Şimdi K'yı götüreceğim. Bakın gelirken buna paralel. Şimdi giderken şuna paralel. Bakın şu, şu ikisine paralel olacak. Hemen çiziyorum şöyle. Evet. Bakın gelirken şu üçü paralel. Şimdi yansırken bunlara paralel olacak şekilde. İşte bu da bizim K'mız oldu. Şimdi birleştirin, birleştirdiniz ve işte dalgamızın ikinci engelden yansıması şekildeki gibi olacak. Peki hocam biz açıları yerleştirmeye çalışırsak ne yapacağız? Hemen açıları yerleştirelim. Yani açılarda açıları yerleştirmede bir problem yok. Şimdi mesela şuraya bakın. Şurası yirmi derece ya. Şurası da kaç derece olacaktır? Bakın şurası, şurası da yirmi derece olacak. Burası yirmi derece. Burası elli derece olduğuna göre tamamı yüz seksen olacağı için şu açımız kaç derece? Bakın şu açıyı alıyorum. Bu açımız yüz, yüz kaç? yüz otuz derece değil mi? elli ile topladığında e, ne yapacak? Doğrusal olduğu için yüz seksen olacak ya. Şimdi burası bakın yirmi. Burası şurası yüz otuz. yüz otuz yirmi daha ne yapar? yüz elli. Evet. O zaman yüz elli. Buraya kaç kaldı? Bakın şuraya da kaç kaldı? otuz derece kaldı. E burası otuz ise burası ne olacak? otuz olacak. Burası otuz ise burası ne olacak? otuz olacak. Çünkü bunlar paralel ya, yöndeş açılar. Şimdi mesela ben yine buradaki açıyı bulmak istersem, hop şuradaki açıyı bulmak istersem buna da teta dersem, şöyle farklı renkte bir kalem alayım. Buraya teta dersem o zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? Burası daima doksan derece. Çünkü yayılma daima yüzeye nedir arkadaşlar? Diktir. Daima yüzeye diktir. O zaman doksan, otuz, e, demek ki bizim buradaki tetamız ne olmuş oldu arkadaşlar? altmış derece olmuş oldu. Bazen bu açıyı da sorabilirler. Evet, çok basit arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce hemen çizimi yapıyoruz sonra. Gelirken hepsi paralel. Yan, birinci engelden yansırken hepsi paralel. İkinci engelden yansırken hepsi paralel olacak şekilde yansıtıyoruz. Sonra da açıları ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Evet, devam edelim.
Şekildeki atmanın O noktası engele çarptığı andaki görünümü. Ha, bir de şu arkadaşlar var. Bu atmanın O noktası buraya geldiği anda, O noktası buraya geldiği andaki görünüm nasıl olacak? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu engeli ben biraz daha ince çizeyim. Engelimiz bu olsun. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? O noktası buraya geldiği andaki durumu çizeceğim. Durumu çizeceğim. Hemen nasıl çiziyorum? Bakın şöyle bizim atmamız başta şöyle bir şeydi. Evet, bizim atmamız başta şöyle bir şeydi. Bunu şöyle birleştiriyorum. Şu açımız kaç dereceydi? otuz derece. Tabii ki buradaki atmamız şöyle geldi. Burası da kaç derece? doksan derece. Şurası K, burası O, şurası ne? L. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben burada ne yapmaya çalıştım? Engel kalın engeli biraz daha ne yaptım arkadaşlar? Ee, ince çizmeye çalıştım. Şimdi burada yapacağımız şey şu. O noktası engele geldiği anda bu tarz soruları çözerken arkadaşlar bu atmayı hiçbir şey olmuyormuş gibi O noktası buraya gelecek şekilde getiriyorsunuz. Yani şöyle hop şöyle hop şöyle getirdiniz. Bakın sonra da çiziyorsunuz. İşte O engele geldi. Burası kim? K. Burası kim? L. Bakın getiriyorsunuz. Önce hiçbir şey olmamış gibi getiriyorsunuz. Bakın burada ne oluyor? L henüz gidiyor. Bakın L henüz gidiyor. Yani bu arkadaş henüz gitmiş olacak. Çünkü bu engele gelmemiş. Fakat K engeli geçti, gördünüz mü? O zaman K ne yapacak arkadaşlar? K'nın yansımış olması lazım. K'nın yansımış olması lazım. Peki nasıl yansıma nasıl olacak? E burası yansıma simetrik olmayacak mıydı? Evet, yansıma simetrik olacaktı. Burası otuz derece ise şuradaki açımız kaç derece? Yine otuz derece. Bakın burası otuz derece oldu değil mi? Z kuralı. Hop şöyle Z kuralı iç ters açıdan. Ee, peki simetri olacağı için, çünkü K'nın simetrini çizeceksiniz. Hemen K'nın simetrini çizdiğiniz zaman bakın olay şu olacak. İşte bu, işte bu. Ee, burası otuz derece ise simetri olduğuna göre burası da kaç derecedir? otuz derece. Şurası K oluyordu. Şimdi artık olay kolay oldu. Bakın K da artık böyle gelecek. İşte K da böyle gelmiş olacak. Burası L. Şu uç, şu uçta kim oldu? K. İşte şurası da zaten O oldu. İşte sizin engelden yansırkenki son durumunuz bu. İsterseniz ayrıca çizeyim. Bakın son durumu çizmiş olayım. Çizmiş olayım. Bu arkadaş böyle oldu. Bu arkadaş böyle olmuştu. Bu kimdi? Şurası K idi. Şurası L idi. Şurası da O noktasıydı. Peki yayılma e, yönlerini de gösterelim. L henüz geliyordu değil mi? L henüz geliyordu ama K çoktan çarp yansıyordu. İşte bu şekilde. Ve buradaki açılar da kaç derece olacak? otuz derece olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Gayet basit yani. Önce ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey olmamış gibi buraya koyun, monte edin. Sonra engelin arkasına geçenin simetrini alın ve açıları yerleştirin. Durum şekildeki gibi olacak. Evet. Gayet güzel. Devam edelim.
M merkezi engele şekildeki gibi gelen doğrusal dalgaların engele çarptıktan sonraki sonraki görünümü nasıl olacak? Şimdi sevgili arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Enge, bu sefer engelimiz ne, nedir? Engelimiz çukursa. E ne yapacağız? Yapacağımız şey çok basit. Yine aynı şekilde. Bakınız burada K ile L M'yi ne yapmış? Eşitlemiş. Burası merkezse o zaman burası nedir? Odaktır. Yani burası F noktasıdır L. E peki ben hemen ne yapıyorum? Ben hemen ne yapıyorum? Burada bizim engelimiz ne? Bizim engelimiz arkadaşlar tümsek. Değil mi? Tümsek engel. O zaman ben hemen ışın gönderiyorum. Bakın paralel ışın gönderdim. Asal eksene paralel ışın gönderdim. Bu paralel e, gönderdiğim ışınlar nasıl gidecekti? Hani uzantısı F'ten geçecek şekilde. Hop. Evet. Uzantısı bakın F'ten geçecek şekilde. İşte bu. Bu ne oldu bakın? Burada gelen ışınlar sanki L'den çıkıyormuş gibi böyle böyle yollarına devam edecekler. Hemen ayrıca çizeyim ben. Ayrıca çizeyim. Bizim engelimiz buydu arkadaşlar. Bizim engelimiz buydu. Şuradaki hemen noktaları da çizelim. Şöyle. Evet. Şurası bizim L yani F noktamız. Sanki dalgalar bakın buradan çıkıyormuş gibi. Evet, dalgalar buradan çıkıyormuş gibi ne yapacağız? Göstereceğiz. İşte olay artık çok basit oldu. Bakın e, burada doğrusal gelen doğrusal gelen engele çarptıktan sonra bu iki kırmızı, yani şu iki arkadaşı maviyle çizdiğim şu iki arkadaşın arasını dolduracak şekilde gidecek. Peki nasıl olacak? Sanki bunlar odaktan çıkıyormuşçasına olacak. Yani şöyle olacaklar. Evet ve şöyle bunu biraz daha çizelim. Şöyle olacak. Peki bunu yaptıktan sonra bakın yayılma doğrultuları da bu şekilde olacak. Yayılma doğrultularını da çizelim. O da bu şekilde olacak. İkinci e, noktamız ne? Önde olan yine önde olacaktı. Peki gelirken kim öndeydi? Bakın Z ile T öndeydi arkadaşlar. Bakın Z geldi böyle gidecek. Z ile T öndeydi. Yine yine aynı şekilde yine aynı şekilde X ile Y bu şekilde olacak. Pardon, özür dilerim. Z ile T öndeydi. Z ile T öndeydi. E, X ile Y arkadaydı. O zaman ne olacak? Burası X, şurası X olacak. Burası da ne olacak? Burası da Y olmuş olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi yani yansımalar yansımalar aynı şekilde yapılıyor. Yani buradaki yansımalar ışıktaki olay neyse e, ışıktaki olay neyse arkadaşlar e, burada dalgalarda engelden yansıma olayı da odur. Evet, bir sonraki derste arkadaşlar bunların sorularını çözeceğiz. Daha fazla soru çözmeye imkanına sahip olacağız. Daha fazla soru çözeceğim. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Fiziksiz kalmayınız. Hoşça kalın.